Kayseri'de tüyler ürperten bir haberi paylaşacağız. Kayseri'de yaşanan sağanak yağışların ardından su birikintileri oluşan bir evin bahçesinde göçük meydana geldi. Bu olayla birlikte bir sır perdesi aydınlanacak. Göçüğün olduğu yerde ise insan kemikleri çıktı. Ortaya çıkan kemikler vatandaşı şoke etti. Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde bulunan bir ikametin bahçesinde insan kemikleri bulundu. Yıldırım Beyazıt Mahallesi Erçağ Sokak üzerinde bulunan müstakil bir ikametin bahçesinde yağışlar nedeniyle biriken suların çekilmesiyle göçük meydana geldi. Göçüğün olduğu yerde insan kemiklerini gören vatandaşlar durumu polise bildirdi. Olay yerine gelen ekipler göçük çevresinde inceleme yaptı. Kemiklerin kime ait olduğu yapılan incelemelerin ardından netlik kazanacak. Olayla ilgili soruşturma da başlatıldı.